2026 yılında akrep burçlarını neler bekliyor? Burçtaşlarım benim, canım burçtaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Akrep burcu bir tanedir. Akrep burcu en muhteşem burç diyebiliriz. Kesinlikle akrep burçlarına karşı yapılan bütün karalama kampanyalarına karşı direniyorum. Şimdi akrep burçları için bir kere her şeyden önce 2026 yılı 2025 yılından çok daha iyi bir yıl. Zaten yaşayacağım sıkıntıları, problemleri Nisan, Mayıs falan yaşadık. Aralık ayında da kendini göstermiştir. Önümüzdeki dönemde daha iyi, daha pozitife doğru gideceğine niyet ediyorum. Tamam, Satürn hani 6. evde orada büyüyor, yükseliyor ama güzel olacak, iyi olacak sonuç olarak. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. 6. evde ne? İşte bazı sağlıksal konular geçirdik, işte yaşadık, geçiyor zaten, olan oldu. Bir zamanda işte annenin ailesi, teyze, dayı, işte dayım benim vefat etti. İşte beraber çalıştığınız insanlar, bazı beraber çalıştığınız insanlara problemler yaşadı, yatırımdan elde edeceğin kazançlar, başarı konuları gibi gibi çeşitli konular, iş hayatı vesaire. Ama burada bir olgunlaşma, sebat, bilgelik de aynı zamanda veriyor. Ama akrep burçları devlet, mahkemeler, davalar, akademik konular, ilahi kaynaklı olan bağlantılar adına çok güzel bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Nisan-Mayıs ayında bunlarla ilgili çok mutlu olacaksınız. Akrep burçlarının yılı geldi. Akrep burçları özellikle 2026'nın Haziran'ı ile Kasım arasında kariyer hayatıyla ilgili çok büyük rahatlama yaşayacak, çok hafifleyecek, evle ilgili de rahatlayacak, evle ilgili de mutlu olacak, tanınırlığı, bilinirliği, saygınlığı ile ilgili, dış dünyası ile ilgili çok güzel şeyler yaşayacak ve büyüyor, arabası büyüyor, toprağı büyüyor, orada bir açılıma doğru gidiyor. Çok daha ayrıntılı, çok daha fazlası için YouTube kanalıma girin. YouTube kanalımda 2026 Akrep Burçları videomu mutlaka seyredin. Sonunda Jüpiter üyeliğimde Vedik astroloji, Batı astroloji, numeroloji, kişisel gelişim, enerjisel konular, bilinçaltı ile ilgili 400 saat üstünde müthiş bir seminer serisi var. Sadece 650 lira. Onları istemezseniz sadece kişisel gelişim, enerji temizleme, farkındalık, bilinçaltı ile ilgili güneş üyeliği var. Sadece 300 lira bir aylık. Instagram hesabımda aboneliğim, haftalık, aylık uğurlu, şanslı saatler, günler veriyorum. Sadece 52 lira, çok uygun bir fiyat. Twitter'da aboneliğimde finansal astroloji, orada sorduğunuz özellikle sorularla verdiğiniz tarihler, onların üstünden sorularınızı cevaplıyorum. Bir taraftan da kitaplarım var, çocuk kitaplarım var, romanım var, kişisel gelişim farkındalıkla ilgili kitaplarım var. Kitaplarımı mutlaka okuyun. Bana ait markam var. Şansgetiren.com.tr web sitemde sadece satılıyor. Başka yerlerde satılanlar bana ait değil. Şimdi cüzdanlarım var sizler için özel olarak çok önemli, çok güzel, çok pozitif yönde etkileyen semboller, afirmasyonlar, mandalalarla birlikte yaptığım özellikle markamın ürünlerinden alabilirsiniz. 2026 yılına girerken ya da girdiğiniz zaman Ocak başında da mutlaka yaratım panosu, hayal panosu, vizyon panosu, artık ne diyorsanız bir sürü videolarım var YouTube'da bununla ilgili. Onu mutlaka yapın. Yeni yılınız kutlu olsun. Beğenin, yorum yapın, emoji bırakın, herkese paylaşın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar, hoşçakalın. Bye bye.